Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us modları nasıl indirilir onu göstereceğim. Ama ilk önce oynamak istiyorum arkadaşlar. Online, public. Mesela zombi modu oynayacağım. Girdim. Bekliyorum arkadaşlar. Bu bekleme sürecinde kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da yazın. Bundan sonra hangi oyunun hilesini çekeyim diye. Hadi başlat be ya. 7 kişiden başlat bir bakalım. Videoya bak. Videodayız bak. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yazmışlar. Bakın. Mesela şu an ben polisim. Zombileri yakalayacağım. Bak, polisin 11 saniyesi var. Görüyorsunuz. Şimdi mesela çıkamıyorum mesela buradan. Bakın. Gördün mü? Çıkabiliyorum şu an. Bak. Zombi 1 saniye çıkmış. Bak, zombi burada görüyorsunuz. Bakın, zombiyi yakalayacağım şimdi. Hop, yakaladım. Aa, zombi oldum. Zombi beni yakaladı. Mesela şu an arkadaşlar zombiyim ben. Mesela bak. Bakın. O beni yakalıyor mesela. AFK o. Bak, gördün mü? Vent'ten çıkıyordu. Mesela burada imposterlar da var ya, onlar bence çok saçma bir şey. Imposter olması mesela. O imposterları kaldırabiliyorsun. Ben genellikle oda kurduğumda imposterları kaldırıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle. Mesela ben bunu büyük zombi olamadığım için yiyemiyorum. Bakayım. Aha, yedim bak, gördüğünüz üzere. Gördünüz mü? Zombi yedim. Aha bak bak, bu hile. Çık çık sen şuradan çık. Abi hileyle de buraya girmezsin ki ya. Hilesin zaten. Ne giriyorsun kardeşim? Aha. Yaptım bunu da zombi. Artık bu kardeşim de zombi. Sonracıma kaç kişi kaldı ki? Bakalım. Benim görevlerim var mı? Yok. Evet. Kamera odasına bakalım. Kim var kim yok. Bakıyoruz. Oradan bir zombi geliyor. Tamam, gelsin. Bak, orada zombi duruyor. Mantıklı.
Şimdi zombi yapacağız herkesi. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımızın gelişmesi sizin sayenizde olacak. Yani gene, yorumlara da ne hangi hileyi çekeyim onu da yazarsanız sevinirim. Ve kazandık galiba. Evet, kazandık. Arkadaşlar kazandık. Şimdi indirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, geldik Google Play Store'a skelt.net.server yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada yükleyeceğim mesela ben bunu. Yükle diyorsun. Yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Hızlı yükleniyor zaten. Bakın gördüğünüz üzere 34'te, 35'te, 30, 71'de ve yükleniyor arkadaşlar. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi nasıl kurulacağını göstereceğim. Çıkıyorsunuz arkadaşlar buradan. Burada arkadaşlar izin vere tıklayın, bir şey olmaz. Burada arkadaşlar play'e tıklıyorsunuz. Tıkladım. Burada sizi bir reklam sonrasında Among Us atacak. Videoyu sürdür. Tamam. Buradan play'e bastınız. Gördüğünüz üzere Among Us'a giriyor girmesini. Ve girdi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar burada bakın bunlara hiç inanmayın. Burada arkadaşlar mesela altta hani Avrupa, Asya, North America var ya, ama burada skelt.net yazacak. Mesela bende olduğu gibi arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar. Mesela bakın hani burada mesela zombi modu, Crazy Colors, zombie, hani başka mod oynayabiliyor muyuz bakalım. Mesela Cop Robbers oynayalım. Girmiyor Cop Robbers'a. Attı. Kicklediler beni. Kicklediler sol yanımdan. Mesela girdik. Mesela odanın bak arkadaşlar odaya böyle bir şey geliyor. Server. Mesela welcome to Skelt.net. The world first custom Among Us server. Type help. Yani burada şey yazabiliyorsun. Mesela burada mesela game mode yazacaksın. İki nokta üstüne istediğin bir mesela zombie, cop robbers. Anladın mı? Öyle yazacaksın. Mesela çıktı mesela bak. Ben de çıkacağım. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve yorumlara bundan sonra hangi oyunun ya da uygulamanın hilesini çekeyim yazarsanız sevinirim. Bay bay.